Ne Haberler kanalından herkese selamlar. Değerli izleyiciler, EYT konusunda hükümet yetkililerinden açıklamalar gelmeye devam ediyor. AK Parti'nin gündeminde 1 Ekim'de mesaisine kaldığı yerden devam edecek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirilecek yasal düzenlemeler var. Kulislerde dolaşan iddialara göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti grubuna talimat vererek önümüzdeki MYK toplantısına kadar meclise neyi getirmeyi planlıyorsanız hazırlanın ve bana anlatın dediği öne sürülüyor. Gazete Durum'da yer alan habere göre bu çerçevede meclis açılmadan önce gerçekleştirilecek MYK toplantısında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda ön taslaklara hazırlanan emeklilikte yaşa takılanlar, torba yasa ve ekonomiye ilişkin diğer tüm düzenlemeler hakkında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunum yapılacak. AK Partili kaynaklar üzerinde çalışılan tüm tekliflerin önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunulacağını, ardından tekliflere AK Parti grubunda son hallerinin verileceğini belirtti. EYT düzenlemesinde ise amacın bütçe görüşmeleri başlamadan meclisten geçmesi olduğu belirtilen açıklamada gecikilmesi durumunda yeni yılın ilk ayında çıkarabiliriz diye yorum yaptı. Değerli izleyiciler, EYT'liler 99 öncesi koşulların aynen geçerli olmasını istiyor. Hükümetin tek formül dayatmasını kabul etmiyor. 1999 öncesindeki kanun neyse aynı şekilde EYT'nin çıkması gerekiyor. Sürekli olarak formüller masada uçuşuyor. En sonda tek bir formül olduğu açıklandı. Bu formülde de 9000 günlük prim olacağı belirtiliyor. 9000 günlük prim 4A, 4B, 4C için çok fazla bir formül. Bunun değiştirilmesi gerekiyor. 1999 öncesindeki yasa nasılsa o şekilde emeklilik hakkı EYT'lilerin, EYT'liler bunun dışındaki düzenlemeleri kabul etmiyor. Değerli izleyiciler, bir sonraki haberde görüşünceye kadar hoşça kalın.